Türk milletini yok etme planı Sevr Antlaşması. Paris Barış Konferansı'nda Osmanlı ile imzalanacak Barış Antlaşması şartlarında fikir ayrılığına düşen İtilaf Devletleri 24 Nisan 1920'de İtalya'nın San Remo kentinde yeniden bir konferans düzenlediler. Biliyorsunuz zaten Paris Barış Konferansı'nda Osmanlı ile ilgili yapılacak barış antlaşmasının içeriğini belirleyememişlerdi fikir ayrılığına düştükleri için San Remo'da belirlemiş olacaklar. San Remo Konferansı'nda İtilaf Devletleri Osmanlı ile imzalanacak olan barış antlaşmasının şartlarını belirlediler. Osmanlı'yı köşeye sıkıştırmak ve antlaşma şartlarını kabul ettirmek için İngilizler Mudanya ve Bandırma'ya asker çıkarırken Yunanlar Balıkesir, Bursa ve Edirne'yi işgal ettiler. Osmanlı hükümeti yetkilileri bu olanlar üzerine antlaşma şartlarını kabul etmek zorunda kaldılar ve 10 Ağustos 1920'de Sevr Antlaşması'nı imzaladılar. Sevr Antlaşması'nı Damat Ferit hükümeti adına Saltanat Şurası'nın imzaladığı yazıyor. Saltanat Şurası içerisinde Hadi Paşa, Reşat Halis ve Rıza Tevfik'in olduğu yazıyor diye bir karikatürümüzde var. Uyarı: Sevr, Fransa'nın başkenti olan Paris yakınlarında yer alan bir kasabadır. Evet. Devam edelim. Sevr Antlaşması'nın hükümleri neler? Bunlara bir bakacağız. Sevr Antlaşması'nın maddeleri neler? A. Osmanlı Devleti'nin elinde İstanbul ve çevresiyle Anadolu'da küçük bir toprak parçası kalacak. Ancak Osmanlı Devleti anlaşmaya uymazsa İstanbul'da Türklerin elinde alınacak. B. Boğazlar savaş zamanında bile bütün devletlerin gemilerine açık tutulacak. Boğazlar bölgesi kendisine ait bayrağı ve bütçesi olan bir komisyon tarafından yönetilecek. Komisyonda Türklerden temsilci dahi bulunmayacak. C. Doğu Anadolu'da iki yeni devlet kurulacak. D. İzmir çevresi ve Doğu Trakya Yunanlara bırakılacak. E. Antalya ve Konya yöresi İtalya'ya bırakılacak. F. Adana, Sivas ve Malatya bölgeleri yani Kilikya çevresi ve Suriye Fransızlara bırakılacak. G. Arabistan, Irak ve Doğu Anadolu'nun güney bölümleri İngiltere'ye bırakılacak. H. Azınlık hakları genişletilecek. Osmanlı Devleti'nde zorunlu askerlik kaldırılacak. Toplam asker sayısı 50.500'ü geçmeyecek. Bu ordunun tank, ağır makinalı tüfek ve top gibi silahları olmayacak. Kapitülasyonlardan bütün devletler yararlanacak. Maddeleri oldukça ağır bir antlaşma, Sevr Antlaşması.
Sevr Antlaşması'nın kararları ile ilgili çıkarımlar verilmiştir. Bu çıkarımları Sevr Antlaşması kararları ile eşleştiriniz demiş. Bakalım birinci çıkarım nedir? Türklerin boğazlar üzerinde söz hakkı kalmamıştır. Bu Sevr Antlaşması'nın hangi maddesiyle ilgili olabilir? Baktığımız zaman B maddesi. B maddesinde ne diyor? Boğazlar savaş zamanında bile bütün devletlerin gemilerine açık tutulacak. Boğazlar bölgesi kendine ait bayrağı ve bütçesi olan bir komisyon tarafından yönetilecek. Komisyonda Türklerden bir temsilci bile olmayacak diyor. Bu da boğazlar üzerinde söz hakkımızın kalmadığını gösterir. Türklere antlaşma hükümlerine uyması konusunda gözdağı verilmiştir. Bu hangi madde olabilir? A maddesi, çünkü İstanbul'un Türklerde kalacağı fakat anlaşma şartlarına uyulmadığı takdirde İstanbul'un da Türklerin elinden alınacağı A maddesinde dile getirilmişti. Devlet askeri açıdan kısıtlanarak savunmasız bırakılmak istenmiştir. Bu da I maddesi ile ilgili. Onda hangisi var ona bakalım. Osmanlı Devleti'nde zorunlu askerliğin kaldırılacağı, 50.700 askeri geçemeyeceği, ağır silahlarının olmayacağıyla alakalı maddemiz I maddesindeydi arkadaşlar. Dolayısıyla bunun da cevabı olacak. Batı Anadolu'nun Yunanlara bırakılması kararlaştırılmış. Hangi maddede Batı Anadolu'nun Yunanlara bırakılması kararlaştırılmıştı? D maddesinde. İzmir çevresi ve Doğu Anadolu'nun Yunanlara bırakılacağı D maddesinde dile getirilmişti. Peki Türklerin ekonomik özgürlüğü elinden alınmak istenmiştir. Bu hangisi? Bu da İ. Çünkü İ maddesinde kapitülasyonlarla alakalı, kapitülasyonlardan bütün devletlerin yararlanacağıyla alakalı bilgiler yer alıyordu. Sevr Antlaşması ile İtilaf Devletleri'nin Türkler üzerindeki amacı elimize bir kelepçe takmak, zincir vurmak. Türk milletinin Sevr Antlaşması'na tepkisi ise bu zincirleri kırmak olmuştur. Sevr Antlaşması nasıl karşılandı diyor. İstanbul hükümeti bunu nasıl karşıladı? Türk milleti nasıl karşıladı? İstanbul hükümeti Sevr Antlaşması'nı teslimiyetçi bir tutum izleyerek karşıladı. Teslim oldu yani. Bu anlaşmadan başka çare olmadığını ifade etti. Türk milleti ise antlaşma Türk halkı tarafından tepkiyle karşılandı. Büyük Millet Meclisi anlaşmayı tanımadığını ve imzalayanların vatan haini olduğunu ilan etti. Türk milletinin milli mücadeleye desteği bu şekilde artmış oldu. Çünkü İstanbul hükümetinin teslimiyetçi tavrı bir kere daha gözlemlenmiş oldu. Uyarı: Sevr Antlaşması'nın geçerli olabilmesi için Kanuni Esasiye, yani Osmanlı'nın anayasasına göre Mebusan Meclisi'nde onaylanması gerekliydi. Ancak Mebusan Meclisi'nin dağıtılmış olması ve Büyük Millet Meclisi'nin de anlaşmayı tanımadığını belirtmesi bu anlaşmanın geçersiz bir belge olarak kalmasını sağladı. O yüzden Sevr Antlaşması ölü doğmuş bir antlaşmadır veya hukuki geçerliği olmayan bir antlaşmadır diye ifade edebiliriz.
Birinci Dünya Savaşı'ndaki üçlü ittifak devletleri arasında Almanya, Avusturya, Macaristan ve İtalya yer alıyordu. Üçlü ittifak devletleri arasında Almanya, Avusturya, Macaristan ve İtalya yer almıştır. Birinci Dünya Savaşı'ndaki taarruz cepheleri arasında Kafkas ve Kanal cepheleri yer alıyordu. Zaten K ile başlıyordu değil mi? İkisinin de baş harfleri. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin tek toprak kazandığı cephe Kafkas cephesiydi. Özellikle Muş ve Bitlis'i geri almıştık. Birinci Dünya Savaşı'nda Hicaz Yemen cephesinde Arapların Osmanlı Devleti'ne karşı ayaklanmaları sonucu İslamcılık fikir akımı önemini yitirmiş veya uygulanamayacağı anlaşılmıştı. Mondros Ateşkesi sonrası Ermenilerin kurdukları zararlı cemiyet hangisiydi? Hınçak ve Taşnak değil mi? Hınçak, Taşnak. Sadece basın yayın yoluyla mücadele eden ve tek ulusal olan cemiyet Milli Kongre Cemiyeti. Kurtuluş Savaşı'nın amaç, gerekçe ve yöntemi hangi genelgede? Amasya Genelgesi'nde belirtilmişti. Tüm yararlı cemiyetler Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmişti. Sivas Kongresi'nde halkı bilinçlendirmek ve kongre kararlarını halka duyurmak amacıyla kurulan gazete İrade-i Milliye gazetesiydi. Temsil heyetinin İstanbul hükümeti tarafından resmen tanındığı gelişme Amasya görüşmeleriydi. Sivas Kongresi'nden sonra gerçekleştirmişti hatta bu Amasya görüşmeleri. Aşağıdaki ifadelerin doğru olanlarına D, yanlış olanlarına Y yazın. Yanlış olanların altına doğru cevabı iletiniz demişiz. Birincisi, Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın Osmanlı Devleti'ni kendi yanında savaşa kabul etme nedenlerinden birisi de Osmanlı Devleti'nin ekonomik gücünden yararlanmak istemesidir. Doğru mudur? Yanlış. Çünkü o dönemde Osmanlı'nın herhangi bir ekonomik gücü yoktu. 2. Galiçya, Romanya, Makedonya cepheleri Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda müttefiklerine yardım gönderdiği cephelerdir. Galiçya, Romanya, Makedonya. Zaten sonlarına bakın. Ya, ya, ya doğru. Osmanlı Devleti'nin Çanakkale cephesinde İtilaf devletlerine karşı başarılı olması sonucunda ittifak devletlerinin yanında savaşa dahil olan devlet İtalya. Doğru mu? Hayır, İtalya değil. Hangisi olacak? Bulgaristan olacaktı. Dolayısıyla yanlış. Osmanlı Devleti ile İtilaf Devletleri arasında yapılacak Sevr Barış Antlaşması'nın içeriği Paris Barış Konferansı'nda belirlenmiştir. Yanlış. Nerede? San Remo Konferansı'nda belirlenmişti. Peki Sivas Kongresi'nin toplanma kararları Havza Genelgesi'nde mi alınmıştı? Hayır, Sivas Kongresi'nin toplanma kararları Havza'da değil, bu da yanlış. Peki nerede? Amasya Genelgesi'nde alınmıştı.
Evet. Aşağıda verilen kısa cevaplı soruların cevaplarını soruların altında bulunan kutucuklara yazınız. Birinci Dünya Savaşı'nın başladığı yıllarda taraf değiştirerek İtilaf Devletleri tarafına geçen devlet hangisiydi? İtalya. Peki İzmir'in Yunanlar tarafından işgaline karşı ilk tepkiyi veren ve şehit olan Hasan Tahsin'in başyazarlığını yaptığı gazetenin adı neydi? Hukuku Beşer. Adana ve çevresinde işgalci Fransız kuvvetlerine karşı mücadele eden yararlı cemiyet Kilikyalılar. Mustafa Kemal'in Çanakkale'de düşmanın çıkarma yapacağı yerleri önceden tahmin etmesi hangi kişilik özelliğini gösterir? İleri görüşlülük. Çünkü önceden tahmin etmiş diyebiliriz. Mondros Ateşkes Antlaşması'nı Osmanlı Devleti adına imzalayan kişi Rauf Bey veya Rauf Orbay diyelim. Tam olmuş olsun Rauf Orbay. Veya Rauf Paşa ama Rauf Orbay tam olduğu için Rauf Orbay diyelim. Evet. Aşağıda Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin mücadele ettiği bazı cephelerle ilgili bilgiler verilmiştir. Verilen bilgilerin hangi cepheye ait olduğuna karar vererek tabloyu uygun şekilde tamamlayınız. İngilizlerin kışkırtmasıyla Arapların Osmanlı'ya karşı ayaklanmaları ile İslamcılık fikir akımının uygulanamayacağının anlaşıldığı cephe hangisiydi? Hicaz, Yemen. Peki İngilizlerin sömürge haline getirdiği bir Osmanlı toprağı olan Mısır'ı İngilizlerden geri almak için açtığımız taarruz cephesi Kanal. Hatta bu kanal ismini Kızıldeniz'i Akdeniz'e bağlayan Süveyş kanalından almıştı. Açılma amaçlarından birisi de Turancılık fikrini gerçekleştirmekti. Bir taarruz cephesi yine Kafkas cephesi. Mustafa Kemal'in görev aldığı son cephe, Kanal cephesindeki başarısızlığın ardından İngilizlerin karşı saldırıya geçmeleri sonucunda açılmıştır. İki tane önemli bilgi verilmiş cephe hakkında bizlere. Mustafa Kemal'in son görev aldığı cephe Suriye Filistin cephesi. Osmanlı Devleti'nin başarılı olduğu tek cephedir. Bu birinci bilgi. İkincisi, Bulgaristan İttifak Devletleri grubunda savaşa dahil olmuş ve savaşın süresi 2 yıl uzamıştır. Bu da Çanakkale cephesi. Osmanlı'nın tek başarılı olduğu cephe burası zaten. Selman-ı Pak Muharebeleri ve Kutül Amare Zaferi. Bu ikisini gördüğünüz zaman direkt hangi cephe diyeceksiniz demiştik? İran, Irak, Basra cephesi.
Aşağıda verilen vagonları uygun şekilde doldurunuz. Azınlıklar tarafından kurulan cemiyetlere bakalım. Azınlıklar tarafından mesela Taşnak Hınçak Cemiyeti vardı. Daha sonra Mavri Mira vardı. Etniki Eterya vardı. Pontus Rum diyelim bir de. Daha onun dışında Makabi vardı Yahudi kökenli olan veya Alyans İsrailiyat vardı yine Yahudi kökenli olan. Mavri Mira, Etniki Eterya ve Pontus Rum bu üçü Rum kökenli. Taşnak Hınçak ise Ermeni kökenli cemiyetler. Müslüman Türkler tarafından kurulan zararlı cemiyetler. Yani bunlar milli varlığa düşman cemiyetler şeklinde de söyleyebiliriz. İslam Teali, Kürt Teali, Wilson Prensipleri veya İngiliz Muhipleri veya ne diyebiliriz? Sulh ve Selameti Osmani diyebiliriz. Sulh ve Selameti Osmani. Peki milli cemiyetlere baktığımız zaman Kilikyalılar, Milli Kongre, İzmir Müdafaa-i Hukuk, daha sonrasında Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk, Trabzon Müdafaa-i Hukuk, daha sonrasında Trakya Paşaeli var. Bir de Anadolu Kadınları diyelim. Evet, bunlar da yararlı cemiyetlerimize örnek olmuş olsun. Evet. Milli mücadele hazırlık sürecinde alınan bazı kararların milli egemenlik, milli bağımsızlık veya hem milli egemenlik hem milli bağımsızlıkla ilgili olanları tren vagonlarına uygun şekilde yerleştiriniz demiş. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bu vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı. Milli bağımsızlıkla ilgili değil mi? A diyelim. Mebusan Meclisi Anadolu'da güvenli bir yerde toplanmalıdır. Mebusan Meclisi dediği için arkadaşlar milli egemenlikle ilgili B.
Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Bağımsızlık. C. Kuvayi Milliye'yi tek kuvvet olarak tanımak ve milli iradeyi hakim kılmak. Bakın Kuvayi Milliye'yi tek kuvvet olarak tanımak derken milli bağımsızlık, milli iradeyi hakim kılmak derken milli egemenlik. Yani ikisi de bahsedilmiş. Dolayısıyla D'yi hem milli egemenliğe hem milli bağımsızlığa yazacağız. E. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracak. Bakın milletin bağımsızlığı derken milli bağımsızlık, milletin azim ve kararı derken milli egemenlik. Dolayısıyla E'yi de yine hem milli egemenlik hem milli bağımsızlığa yazıyoruz. F. Manda ve himaye kabul edilemez. Yani biz sömürgeyi reddediyoruz diyoruz. Bu da tamamen milli bağımsızlıkla ilgili F. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir derken bu da milli egemenlikle ilgili diyebiliriz arkadaşlar.